Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Ee, her şey tüm hızıyla devam ediyor. Sizde ne var ne yok? İyi olun. Ee, Rabbim iyilikler versin inşallah hepimize, cümlemize. Ee, evet arkadaşlar, el şeklimiz, el rengimiz, tırnak şeklimiz, avuç içindeki çizgiler derken şimdi çok farklı bir konuya değineceğim. Elimizin içinde tam yedi tane tepe var. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Öncesinde başlayacağım tepe Venüs tepesi ama detaylı işleyeceğim tepe Jüpiter tepesi. Ee, bu şekilde devam edecek. Diğer tepeleri de tek tek e, videomda anlatacağım ileriki zamanlarda. Konuma geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Çünkü gerçekten sizin desteklerinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Basan parmağınız e, inşallah dert görmesin. En güzel yerlere <laughs> gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi e, kabaca anlatayım. Baş, baş parmağımızın buradaki belirgin tepemizin adı Venüs tepesi. E, işaret parmağımızın hemen altında bulunan kabarık, silik durumda bulunan şu şekilde diyeyim Venüs tepesi, orta parmağımızın altında bulunan Satürn, yüzük parmağımızın altında bulunan Güneş, serçe parmağımızın altında bulunan Merkür, burası Mars yaylası, tam burası da Ay tepesi. yedi tane tepemiz var. Bu tepeler bizim burcumuzdan ve etki altında kaldığımız gezegen ve yıldızlardan etkileniyor arkadaşlar. Yani ana yeri, ana kaynağı burcumuz ve etkilendiğimiz gezegenler. Şimdi size gösterdiğim tepeler ne kadar belirginse elimizin içinde, ne kadar ben buradayım diyorsa etki altında olduğu, yani temsil ettiği tüm mizacı da, tüm karakter özellikleri de bize onu en belirgin şekilde yansıttığının işareti. Ee, şimdi dediğim gibi yani o tepenin belirginliği bize faydası var. Silikliği de işte onu temsil ettiği karakter özellikleri, işte temsil ettiği birkaç özelliği de bizde yansıtmadığı görülüyor. Venüs tepesinden başlayayım arkadaşlar. Baş parmağımızın, evet telefonum düşmesin, hemen ayarlıyorum. Özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, Venüs tepesinden başlıyorum. Venüs tepesi bizim motor gücümüz arkadaşlar. Bir araba e, ne kadar hızla gidiyorsa o arabanın o kadar hız, e, o arabanın o kadar değerini mi arttırıyor, değil mi? Arabaları seviyorum ama bu kadar derin bilgim yok. Mesela şimdi iki yüz yirmi kilometre bir hızla giden arabayla yüz yirmi kilometre giden bir hızlı arabayla arasında tabii ki fark var. Buradaki dağ da Venüs tepemizde ne kadar belirginse insanın motor gücünün, sağlamlığının, hayat karşısındaki direncinin de bir o kadar güçlü olduğunu gösterir ve diğer tepeleri de etkileyen tepedir Venüs tepesi. Yani buranın belirgin, belirgin, belirginliği diğer tepelerin de gücünü daha da destekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi motor gücümüzdür.
E, aşkı, hazzı, lezzeti, şehveti e, temsil eden tepedir. Üzerinde nesil çizgisi bulunur. E, birkaç çizgilerinde anlamları vardır. Ama benim Venüs tepesi daha ziyade Jüpiter tepesine değinmek istedim. Çünkü iktidarımızı, gücümüzü, kudretimizi, e, mizacımızı belli eden ve aşkla ilgili, evlilikle ilgili ipucu veren tepemizdir Jüpiter tepesi. İşaret parmağımızın hemen bir altında bulunur. Örnek fotoğraflar seçtim. Yine Instagram üzerinden bana gelen fotoğraflardan seçtim arkadaşlar. Belirginliği üzerindeki işaretleri de tek tek size anlatacağım. Jüpiter tepesi dediğim gibi e, aşkı, e, iktidarı, din duygumuzu, vicdan duygumuzu e, ve mesela evlilikteki karşıdaki insanda merhametin, vicdanın ya da evliliğe karşı görüşünün, düşüncesinin e, varlığına göre anlamları var. Jüpiter tepesinin, ona değinmek istedim. E, <clears throat> başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, evet, parmağım, şunu beni şöyle kenara alayım. Evet arkadaşlar, bu arkadaşın Jüpiter tepesi işaret parmağının hemen altındaki tepe e, hafif bir şekilde kabarık. Mizacı güzel. Ee, üzerinde de çok güzel büyük bir haç işareti var. Hemen yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi büyük bir haç işareti var. Ee, bu kadar belirgin ve üzerindeki haç işareti olan arkadaşımızın Allah'ın izniyle evliliğinin güzel, parlak olacağını söylüyor. Belirgin olması da mizacının güzel, e, ihtiraslı bir yapısının olduğunu söylüyor. Bu şekilde e, kabarık ve üzerinde haç işareti olan arkadaşım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni şöyle kenara alayım. Çok özür diliyorum. Gördüğünüz gibi Jüpiter tepesi silik. Şimdi bu silik olan arkadaş diyor ki çok hafif bir şekilde var. Yani e, çok az bir kabarıklığı var ama toplumdan ben soyutlanayım. Kimse bana ilişmesin. Ben de kimseye ilişmeyeyim modunda. Ee, evlilik konusunda biraz daha bencil bir konuda olabilir. Çünkü dediğim gibi yani ilişme, yani benim ben rahatsız olmayayım da tamam. Evet, bu budur gibi. Yani bu Venüs tepesi bu şekilde değil de dediğim gibi ne kadar kabarıksa öbür fotoğrafta gösterdiğim gibi o, o kadar e, güzel bir şeye işaret. Ha, bu, bu kötü bir biri anlamına gelmiyor. Bak ben kötü iyi bir, bir şey diyemem ama e, daha çok soyutlanma konusunda hani baskın karakter değil de daha böyle bir kimse bana ilişmesin ben de kimseye ilişmeyeyim modunda olduğu görülüyor. Evet arkadaşlar, bu arkadaşın Jüpiter tepesi işaret parmağının hemen altındaki bu sönük yer. Hemen bir dakika.
Bak bu işaret parmağının altında sönük bir yer. E, JÜPİTER tepesi. E, yani bir şey iste direkt sana verir. Yani bir şey iste böyle e, hemen verir. Dediğim gibi bir öncekinden bir tık daha kötü. Yani şöyle, ben soyutlanayım, kimse benimle ilişmesin, kimse benden bir şey istemesin. Ben ortamda yani sadece e, kafa bul, kafa dengi arkadaşlarımla muhatap olayım ama kimse bana bir merhaba bile demesin. Yani böyle soğuk mizaçlı bir karakter ve dediğim gibi de silik bir karakter. Mutlu olayım, ben mutlu olayım, gerisi de önemli değil gibi düşünen de bir karakter. Evet, üzerinde bir kare işareti var. Kare işareti adaleti simgeder ama Venüs tepesi, özür dilerim, JÜPİTER tepesi belirgin olmadığı için, tam gösterdiğim bu tepe belirgin olmadığı için üzerindeki taşıdığı işaretinde tam anlamını taşımıyor arkadaşlar. Bu tepe belirgin olsaydı, şiş olsaydı ilk fotoğrafta gösterdiğim gibi ve üzerinde de kare işareti var. Kare işaretinin anlamı da e, adaletli bir yapısının olduğunu gösteriyor. Daha güçlü, baskın olurdu ama e, bu tepe böyle sönük olduğu için üzerindeki işaret de biraz geride kalmış. Evet, işte bu JÜPİTER tepesi çok belirgin. Ben buradayım diyen bir JÜPİTER tepesi. İşaret parmağın hemen altında şiş zaten bariz ben buradayım diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, JÜPİTER tepesi bu kadar belirgin olan bir elin en belirgin karakter özelliği iktidarın, gücün kendinde olmasını istediği ve şöhretli bir yapıyı, şöhreti istediğini gösterir. JÜPİTER tepesinin bu kadar belirgin olması da hem iktidar gücünü elde tutmayı hem de bağımsızlık duygusunun üst seviyede olduğunu söylüyor. Her şey elinde olsun ve çok gerçekten zeki olduğu için de olmayacak şeylere inanma eğilimli de olan bir karakteri yansıtıyor arkadaşlar. Üzerinde bir e, haç işareti var, çok hafif bir şekilde ama var. Hmm, güzel bir evliliğin işareti. Zaten dediğim gibi bir tepe ne kadar belirginse o, o tepenin anlamını da bir o kadar taşıdığını söyler. Yani öncelik evliliği, ailesi, E, odur, sonra geri kalanıdır. En önce tabii kendini bir emniyete alan, iktidarı elinde bulunduran e, kadın eliydi. Evet, kadın eli tam bir e, hanıma, el, hanıma yapısında, karakterinde olan bir insan e, arkadaşın eli. Evet, hafif bir e, çok güzel, e, normal bir şekilde belirgin bir JÜPİTER tepesi var. E, mutlu bir evliliği var arkadaşlar. Onu gö- gösteriyor. Gerçekten mizacı çok güzel, yumuşak bir mizacı var. Güler yüzlü bir karakteri yansıtıyor. E, Yani evet, bir tepe ne kadar belirgin olursa ya da bir şey ne kadar varsa o bizim aleyhimizdir. Ama ne kadar da fazla varsa o bizim aleyhimize dönüyor arkadaşlar. Elimizdeki tepeler çok şişkinse bilin ki orada bir sıkıntı vardır. Yani e, oradaki yansımanın çok fazlası da insana zarar veriyor. JÜPİTER tepesi evet güzel. Evlilik olarak yansıması, mizacı, din duygusu, iktidarı olarak bu kadar bu belirgindeki bir arkadaşın din duygusu, mizacı, evliliği, her şey orantılı ve güzel. Güzel şekilde ilerliyor, güzel şekilde gidiyor anlamına geliyor. Ama bir kabarıklığı bir önceki fotoğrafta çok olduğunda iktidar bende, şöhret bende, her şey bende, ben merkezli ve e, nasıl anlatayım böyle e, ipleri mi diyeyim, yani kaba tabir olacak. E, kendinde toplayan biri. Sönük de yani silinik de o fotoğrafı da gösterdim. Kimse bana ilişmesin, ben de kimseye ilişmeyeyim, herkes kendisini yaşasın, öyle gitsin gibi. Bence bana kalırsa karşıdaki insanın tep, e, direkt bu Ven, Jüpiter tepesine iyi bakın, tamam mı arkadaşlar? Çok belirgin de değil, çok silik de değil, orta derecedeki bir JÜPİTER tepesi. Siz de böyle uyumlu, güler yüzlü, e, karşıdaki insan benim arkadaşım olsun. Yani böyle daha böyle verici tarafsanız e, JÜPİTER tepesine dikkat edin derim bence bana kalırsa. Evet arkadaşlar, JÜPİTER tepesi ile ilgili üzerindeki işaretlerle anlam vereceğim. JÜPİTER tepesinin üzerinde haç işareti varsa, tam bu baş parmağının altında haç işareti varsa e, güzel bir evliliğin en güzel işareti, hem kabarık hem de haç işareti varsa. Yok üçgen işareti varsa e, siyasi e, becerilerin, siyasi ilmi hale, yani siyasi ilim mi? Evet, siyasi ilime girmesi gereken bir karakteri yansıtıyor. Kare işareti varsa bu e, orta parmağınız, şey özür dilerim, işaret parmağınızın hemen bu altında kare işareti varsa adalete, mazlumun yanında olması gereken e, bir insanın, bir karakterin yansımasıdır. E, genelde de hukukçuların zaten adayların elinde bulunur. Ben, bana meslek soran arkadaşlarım burada kare işareti varsa direkt hukuk ya da baş parmağı kare işaretinde ise oraya hukuk diyorum. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Yıldız işareti varsa şöhretin e, habercisidir. İlla Allah'ın izniyle şöhrete kavuşacağın işaretidir. Düz çizgiler varsa dikine dikine evcimen bir yapının, ama böyle e, paralel bir çizgi varsa JÜPİTER tepesinin üzerinde bu maalesef ayrılıkların işareti. Evet arkadaşlar, JÜPİTER tepesi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, güzel bir anlamı olan Satürn tepesinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.